Arkadaşlar TYT'nin önemli konularından olan çarpanlara ayırma konusuna devam ediyoruz. Bu dersimizde biraz arkadaşlar soru çözeceğiz. Bakalım çarpanlara ayırmayı nasıl yapıyormuşuz. Şimdi şöyle bir ifade var karşımda. Şimdi böyle bir ifadeyi çarpanlarına ayırırken yapmam gereken şey şu. Ortak çarpanları buluyorum, parantezin önüne yazıyorum. Parantezlerin içine de ortak olmayan çarpanları yazıyorum. Şimdi burada yapmaya çalıştığımda şimdi direkt ortak çarpanları bazen göremeyebilirim. O halde şöyle yapacağım. Tabii bu en uzun çözüm. Bütün çarpanlarına ayrılmış şekilde yazıyorum. Şöyle yani 5'i yazdım. A kare A çarpı A değil midir? Evet. Bir de B var burada. Eksi var arada. Onu 2 çarpı 5 şeklinde yazıyorum. Çarpı A çarpı B kareyi de 2 tane B şeklinde yazacağım. Şimdi bakalım ne ortak burada? Şimdi 5'ler ortak birer tane. 5'ler ortak. Birer tane de A'lar ortak. Şöyle. Dikkat edersem birer tane de B'ler ortak. Şöyle işaretledim. O halde ortak olanlardan birer tane parantezin önüne yazıyorum. Yani 5AB'yi öne yazdım. Açtım parantez. Ne kaldı geriye? A kaldı burada. A ve burada 2 de kaldı. Arada eksi var, unutmuyorum. Demek ki bu ifade çarpanlara ayırmış hali buymuş. Dedik, devam ettik. Şöyle bir ifade var karşımda. Şimdi burada baktığım zaman sadece burada x çarpanlarının ortak olduğunu görüyorum. O halde bir tane x'ler ortaksa bir tane x'i parantez önüne yazdım. Ne kaldı geriye? 3x'ten birini alırsam burada x kare kaldı. Eksi diyorum. 4'ü yazdım. X karede 2 tane x vardır. Birini alırsam bir tane x kaldı. Artı 3 kaldı burada. Peki burayı ayrıştıramaz mıyım? Evet, ayrıştırırım. Burayı ben nasıl yapıyordum hatırlarsak. Şurayı kendi çarpanlarına ayırıyordum. Şurayı da kendi çarpanlarına ayırıyordum. Şunların toplamı burayı vermeliydi. Çarpımı da burayı vermeliydi. Şimdi 3 kere 1 3. Ama toplamları eksi 4 yapmıyor. O halde bunları ben ikisini de eksi eksi yaparsam çarpımları artı 3 yapar. Toplamları eksi 4 yapar. O zaman şu şekilde yapıyordum. Şu x önde. Açtım parantez. X eksi 3 çarpı x eksi 1. Demek ki bu ifade çarpanlara ayrılmış hali buymuş. Dedim, devam ettik. Aşağıya baktık. Şimdi burada çok fazla ortak çarpan var gibi de yok gibi de biraz değişik bir soru. Bakalım nasıl yapacağız. Öncelikle A'ları ortak görüyorum bu iki ifadede. A parantezi açtım. Dedim x artı y kaldı. X artı y. Artı koydum araya. Burada B'ler ortak gibi. Evet. B parantezinde diyorum x artı y.
Şimdi baktığım zaman tekrar bu çarpanlardan ayrılır mı? Evet ayrılır. Şimdi baktığım zaman x artı y parantezler de çarpım durumundaydı. Bunu unutmuyorum. O halde burada bir x artı y çarpanı ortak. Burada bir x artı y çarpanı ortak. O zaman ortak çarpanı öne yazardım. Geri kalanları parantez içinde yazardım. O halde x artı y çarpı a artı b oluyormuş diyorum arkadaşlar dedik. Devam ettik. Bakalım ne var sırada. Şöyle bir soru geldi karşımıza. Bakalım nasıl yapacağız. Şimdi başlarken şurada çok fazla ortak var gibi yok gibi yine kafam karışık. O zaman şunları bir B'ler ortak görüyorum. O zaman şu ikisini B ortak parantezine alırsam burada A artı 2 kalır mı? Evet kalır. O halde B ortak parantezinde A artı 2 dedim. Şunları olduğu gibi bıraktım. Artı A artı 2. Şimdi burada A artı 2'den ortak olduğunu görüyorum. O halde şöyle bir parantez yapmaya kalkarsam burada bir tane A artı 2. Burada bir tane A artı 2 ortak mı? Evet ortak. Eşittir diyorum. Ortak olanı öne yazardım. A artı 2 parantezinde. Çarpı diyorum, ne kaldı geriye? B kaldı burada. B kaldı. Burada bir şey yoksa gizli bir çarpanı vardır diyordum. O halde şu A artı 2'yi alırsam bir çarpanı kalmış oluyor burada. Devam ediyoruz. Bakalım burada ortak bir şey var mı yok mu? Eşittir diyorum. Şimdi burada A'lar ortak fakat burada da A'lar ortak. Yani 3 terimde de A var. Burada 2 terimde de B var. Şimdi ben şu A ortak parantezine alsam bu terimi A parantezine mi aktarsam acaba, yoksa burayı B parantezine alıp bu terimi B'ye mi aktarsam? Şimdi dikkatli bakarsam burada A artı 2 görüyorum. Burada ortak olmayanların dışında. Burada eksi A eksi 2 görüyorum. Demek ki bunları şöyle 2 2 gruplandırsam sanki burada A artı 2 çıkacak gibi görünüyor. Bakalım. Şurayı bir A ortak parantezine alırsam şöyle olacak mı? A parantezinde A kare ise bir tane A'yı aldım. Geriye bir tane A kaldı. A artı 2. Buraya baktım. Burada B'ler ortak fakat eksiler ortak olduğu için eksi B parantezine almak istiyorum. Ne kaldı geriye? A artı 2 kaldı. Niye bunlar artı olarak geldi? Çünkü eksi kere artı eksi yapardı, o yüzden. Dedik, devam ettik. Şimdi dikkatli bakarsam burada A artı 2'ler ortak çarpan. O halde ortak çarpanı öne yazardım. Geri kalanları parantez içine yazardım. A eksi B oldu diyorum. Devam ettik. Yine şu soruya benzer bir soru. 5x artı 10y artı 2x kare x kare y var. Şimdi şöyle yapalım. Şurada 5 çarpanı ortak gibi. Neden? Çünkü 10 5 çarpı 2 değil midir? Ortak gibi. Burada da x çarpı y var. Burada x çarpı y var. Burada x çarpı y ortak gibi. Bakalım buradan bir şey çıkacak mı acaba? Deneyelim. Önce şu ikisini gruplandırıyorum. 5 ortak parantezinde şöyle olur mu? Burada x kaldı. Burada 2y kaldı. Artı 2y.
Dedim. Bunlara geçtim. Şimdi burada 2 ortak değil. Ne var burada? X, Y, X, Y. Bunlar ortak. O zaman x çarpı y parantezinde buradan x'i aldım ve y'nin birini aldım. Geriye burada 2y kaldı. 2y. Şöyle yazayım. Artı ne kaldı burada? X'in birini aldım. X kaldı. Y'yi aldım. Geri sadece x kaldı. Şimdi dikkatli bakarsam x artı 2y ve x artı 2y toplamda yer değiştirme sonucu değiştirmiyordu. Ortak mı ortak? O zaman ortakları parantez önüne yazıyordum. X, y artı 2y artı x. Ne kaldı geri yazmadım? 5 ve x, y kaldı. O zaman diyorum ki 5 artı x, y olur diyorum arkadaşlar. Devam ettik. Yine şunlara benzer bir ifade eşittir diyorum. Şurada ikili ortak görüyorum. Hemen bir iki parantezine alayım. İki parantezinde A artı B. Devam ediyorum. Artı diyorum. Burada ne ortak? A çarpı BB var. Burada AA B var. Demek ki birer tane AB ortak. AB ortak. Ne kaldı geriye burada? B kaldı. Artı burada A kaldı. Diyorum. Eşittir. A artı B'ler ortak. O halde ortakları öne yazardım. Ne kaldı geriye? 2 artı AB kaldı. Diyorum arkadaşlar. Devam ettik. Şimdi şöyle bir soru sormuş bana. A eksi B 3 vermiş. A eksi C 2 vermiş. Ve şu ifade benden istiyor. Nasıl bulacağım? Şöyle yapacağım. Bunları ortak çarpan parantezinde gruplandıracağım. Gruplandırınca ortaya bunlar çıkacak. Yani A eksi B ile A eksi C çıkacak. A eksi B gördüğüm 3, A eksi C gördüğüm 2 yazarsam soruyu çözeceğim. Yapalım. Şimdi şuraya baktığım zaman burada A'lar ortak mı? Evet. A parantezinde A eksi C oldu mu burası? Evet. Devam ediyorum. Burada B'ler ortak. O zaman artı diyorum. B parantezinde C eksi A olur mu? Olur. Şimdi şöyle baktığım zaman A eksi C burada var. Şurada var A eksi C. Ama burada C eksi A yazdım. O zaman şöyle yapacaktım. Şurayı ben eksi B ile çarparsam içerisi işaret değiştirecek. A eksi C olacak. Şöyle yazacağım. Peki ben nasıl yaptım bunu? Şöyle yaptım. Bakın ispat yapayım ben bunu. Şimdi artı kere artı artı yapar. Cevabım burada. Artı kere eksi de eksi yapar. Eksi AB. Bunun aynı kalması için dışarının işareti değiştirince içerinin de işareti değişti. Şöyle oldu. Eksi kere artı eksi. Eksi kere eksi artı oldu. Demek ki ben şu an bu ifadeyi doğru yazdım. A eksi C'ler ortak mı? Evet ortak. O halde öne A eksi C'yi yazıyorum. Ne kaldı geriye? Açtım parantezi. A eksi B kaldı. Tamam. Bunu istiyor benden. Bu da nedir? A eksi C 2 değil mi? Evet. A eksi C gördüğüm yere 2 yazıyorum. A eksi B de 3 değil mi? A eksi B gördüğüm yere 3 yazıyorum. 3 yazdım. Bunlar çarpım durumundaydı. 2 kere 3. Demek ki sorumun cevabı 6'ymış arkadaşlar. Buraya geçtik. Ne istiyor bakalım bu benden?
X eksi y 5, x eksi y eksi z 3 ve bu ifadeyi istiyor. Şimdi bu ifadeyi gruplandıralım. Y parantezinde burada z eksi y kalır mı? Evet. Artı x ortak parantezinde y eksi z olacak. Yine y eksi z olacak. Tamam. Yaptım. Şimdi ne kaldı geriye? Yalnız burada ortak değil. Yine burada yaptığım gibi o zaman dışarının işaretini değiştiriyorum. İçerinin de işareti değişiyor. Tamam. O halde y eksi z oldu. Burası y eksi z oldu. O zaman şunlar ortak. O zaman y eksi z'yi yani ortak olanları öne yazdım. Ne kaldı geriye? X eksi y kaldı. X eksi y'yi de içeri yazdım. Şimdi bakalım soruya. Y eksi z'yi biliyor muyum ben? Evet. Y eksi z 3'tü. O zaman şunu gördüğüm yere 3 yazıyorum. X eksi y de 5'ti. O zaman şurada 5 yazıyorum. Buna çarpma olduğu için buna çarpma halinde 3 kere 5'te 15 yapar diyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Dedik. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar bu sorudan devam edeceğiz.